Evet çocuklar, arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı üstünüze olsun.
Aleyküm selam, aleyküm selam, selamünaleyküm Yunus.
Selamünaleyküm herkes.
Yeah.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba, aleyküm selam. Aleyküm selam, aleyküm selam.
Hello.
Evet çocuklar, Yunus, Ali ve Burak sizinle buluştuğu için çok sevinçliler.
But I wanna be Hazreti not Emir again.
It's Ömer.
No.
Ömer gibi Allah'a yakın olursunuz inşallah.
No.
Hazreti Ömer.
I want to be
Osman mı?
Ebu Bekir.
Osman.
Tamam.
Bekir.
Hazreti Osman gibi Allah'a yakın olursunuz inşallah. Hazreti Ebu Bekir gibi Allah'a yakın olursunuz inşallah.
Ooh.
Haydi Şam'a ikinci yolculuk. O günlerde zengin bir kadın olan Hatice'nin kervanının Şam'a gideceği duyulmuştu.
I thought you said Jambo.
Hatice kimdi?
Sultanesi mi yoksa
Peygamberimizin
annesi? Annesi.
Halime o. Hazreti Halime Sultan.
Annesi. Annesi.
Annesi Amine. Hatice kimdi?
Kızı.
Hazreti Kızı Fatma, Hazreti Fatma. Hazreti Hatice kimdi?
It was definitely her.
Peygamber Efendimizin eşi olacak. Wife'ı olacak. Daha bu oraya gelmedik ama sizin bilmeniz lazım.
It's way bigger.
Yüksek ahlaklı ve asil bir hanım olan Hatice, kervana güvenilir birinin başkanlık etmesini istiyordu. Bu işe en layık kişinin kim olduğunu düşünmüştü? Aferin, Muhammedül Emin'in olduğunu düşündü.
Muhammed Emin Jibril Bey.
Evet.
Nur bebek.
Nur bebek. <laughs> Evet.
Bebek.
Yani bebekken Nur bebek diyor demişler kitaptakiler. Peygamberimiz yani. Onun Mekke'deki en dürüst ve ahlaklı insan olduğunu biliyordu. Çok mu sevdin Yunus hikayemizi? Onun Mekke'deki en dürüst ve ahlaklı insan olduğunu biliyordu. Sultanlar Sultanı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kervana başkanlık etmesini istedi. Kainatın sultanı kendisine yapılan teklifi kabul etti. Hayırlı, sağlıklı uzun ömürler Yunus. Elde edeceği gelirle amcasının geçim sıkıntısını hafifletmek istiyordu. O yörenin en güvenilir insanıyla kervanını Şam'a gönderecek olan Hatice de son derece mutluydu. Mallarının sağ salim götürülüp satılacağından zerre kadar şüphesi yoktu. Bu arada Meysere adlı kölesini Peygamber Efendimizin hizmetine verdi.
O zamanlar öyle şeyler varmış. Parayla yardımcı diyebiliriz yani. Yardımcı ama ondan sonra Peygamberimiz onu yasaklamış.
Merhaba bebe.
Ona Muhammed'in sözünden asla çıkma. Ne derse derhal yerine getir. Onunla ilgili ne gözlersen dönünce bana anlatacaksın dedi. Evet, Yunus çok sevindi çocuklar.
Dede.
Sizinle beraber olmaktan.
Baba.
Nihayet yola çıkılmış ve 3 aylık bir yolculuktan sonra Busra'ya varılmıştı. Busra, Peygamber Efendimiz küçükken de Busra'ya gitmişlerdi, hatırlıyor musunuz? Orada birisi vardı, rahip.
Bahira.
Aferin Bahira. Sen mi söyleyecektin Yunus? Aa, tamam. Biraz sonra yine soracağım. Sen söyle tamam.
Onun ismi Bahira.
Bahira, evet.
O sadece ne olduğunu
He. Rahip Bahira bu süre içinde vefat etmiş, Allah'a kavuşmuş ya. Şimdi onun yerine manastıra Rahip Nastura bakıyordu. Nastura bu sefer de onun yerine Nastura gelmiş.
Rahip Bahira
Bye.
Ne?
Rahip Bahira carried something.
Evet, Allah'a inanıyormuş o. Yani evet.
Like when he was little, did he ask like the or amca that was taking care of him?
Evet.
O benim torunum. Like when he like
Şey yani o benim yeğenim demiş. O ama Rahip Bahira anlamış onun peygamberimiz olduğunu. Hani bulut üzerindeydi peygamber.
was that Rahip Bahira? Was that Rahip?
Rahip Bahira'ydı, evet. Evet. O Hazreti İsa'nın peygamber olduğuna inanan birisiymiş. O din değişmeden ne yazık ki. Rahip Nastur'a bakıyor. Nastura o gün manastırın penceresinden gelen kervanı izliyordu. Çevredeki zeytin ağaçlarından birinin gölgesine oturan şahıs dikkatini çekti. Bak Yunus gel bak, bu ağaca peygamberimiz yaslanmış. Aa, şurada bulut var. Aa, küçük bir bulut yapmışlar. Aa, kervan geliyor gibi olmuş. Ha. Yine mi bulut var? Allah.
Hatırlıyor musun?
Şurada küçük bir bulut var. Şurada peygamberimiz de bu ağacın dibinde dinlenmiş.
Baba hatırlıyor musun sen?
Evet çocuklar, bu çok ilginç. Geçenlerde de bir video gördüm. Bu ağacı gösteriyordu. Çok büyümüş. Beraber izlemiştik. Etrafında hiçbir yeşil ağaç yok. Her yer kupkuru ama bu ağaç capcanlı kalmış. YouTube'dan çocuklar, izleyen çocuklarımız, siz de YouTube'dan aratırsanız bulabilirsiniz. Çok ilginç büyük bir ağaç.
Peygamberimizin ağacı.
Evet. Nastura o gün manastırın penceresinden gelen kervanı izliyordu. Çevresindeki zeytin ağaçlarından birinin gölgesine oturan şahıs dikkatini çekti. Bu ağaç çok yaşlı bir ağaçtı ve gölgesinde sadece peygamberlerin dinlendiği söylenirdi. Nastura daha önceden tanıdığı Meysere'yi yanına çağırdı. Şu zeytin ağacının altında oturan şahıs kimdir diye sordu. O Mekke halkından Kureyş'ten biridir. Bir süre derin düşüncelere dalan Rahip Nastura sordu. O ağacın altına bu zamana kadar peygamberlerden başkası oturmamıştır. Onun gözünde hafif bir kırmızılık var mı? Evet var. O zaman şu sözlerimi iyi dinle. O şahıs peygamberdir. Hem de peygamberlerin sonuncusudur. Bu konuşma Meysere'yi çok heyecanlandırdı. Artık yerinde duramaz hale geldi. Gözünü bir an olsun kainatın efendisinden ayırmıyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Mekke'ye döndüğünde Hazreti Hatice'ye anlatacağı çok şey vardı. Alışveriş bitince kervan Mekke'ye dönmek üzere yola koyuldu. Çok karlı bir ticaret yapılmıştı. Bu ticaretten bu kadar kazanç elde edeceğini Hazreti Hatice bile tahmin etmiyordu. Busra'dan çıkarken bulut şeklinde iki melek kainatın sultanı peygamberimizi gölgeliyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Meysere gözlerini tekrar tekrar ovuşturarak baktı. Evet, yanlış görmüyordu. İki tane melek el emini gölgeliyordu. Rahip Mastura ile Meysere konuşuyor burada. Bu durum kızgın çöllerde devam eden yolculuk boyu sürdü. Meysere gördüklerini, yaşadıklarını Efendisi Hazreti Hatice'ye anlatmak için sabırsızlanıyordu. Nihayet kervan Mekke'ye yaklaşmıştı. İnsanlar yüksek yerlere çıkarak kervanı beklemeye başladılar. Hatice de evinde kervanın yolunu gözlüyordu. Peygamberimizi gölgeleyen melekleri o da görmüştü. Ve yanındaki kadınlara bakın bakın iki tane melek Muhammed'i gölgeliyor demişti. Kervanı satın alınan mallarıyla birlikte Hatice'ye teslim eden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun çok para kazanmasına vesile olmuştu. Efendiler Efendisi evinden ayrıldıktan sonra Hatice derhal Meysere'yi yanına çağırdı. Neler gördün, neler yaşadın anlat dedi. O da yolculuğun başından itibaren şahit olduklarını teker teker anlatmaya başladı. Rahip Nastura'nın sözlerini eksiksiz anlattı, aktardı. Meleklerin peygamberimizi gölgelediğine şahit olduğunu söyledi.
Bu anlatılanlar Hatice'yi çok etkilemişti. Hemen bir Hristiyan alimi olan amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'in yanına gitti. Duyduklarını ona anlattı. Varaka iyi bir alimdi. Hatice'ye, bu söylediklerin doğru ise Muhammed bir peygamberdir. Ben de bu zamanlarda bir peygamberin geleceğini kitaplarımızda okuyordum. İşte şimdi tam o zamandır, dedi. Bu sözlerden sonra Hatice'nin Efendimiz'e ilgisi daha da arttı. Son peygamber olduğu müjdelenen bu kutlu insana daha yakın olmayı çok istiyordu. Burada Meysere'nin herhalde melekleri gördüğü an. Bu kadar, bugünlük bu kadar, bu bölümlük bu kadar yeterli. Gelecek bölümümüzde Peygamberimizin Hazreti Hatice ile evliliğini anlatacağız çocuklar. Bu da çok güzel bir...
Hello.
Evet.
Hello.
Evet Yunus.
Bye bye.
Hello. Selamünaleyküm.
Görüşürüz.
Hello. Hello.
Aferin.
Selamünaleyküm. Yunus. Yeah, baby. Look at that.
<laughs> Allah'a emanet olun çocuklar.
Boo, boo.